Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda savaş alanlarının dördüncü sezon ödüllerini alacağız. Gördüğünüz gibi hem tek kişilik etkinliği hem ittifak etkinliği hem de sıralama ödülleri geldi. Ee, biraz ödülleri geç alıyorum. Dün gece geç geldim eve falan, o yüzden. Bakalım. Tek kişilik etkinlikle başlayalım. Tek kişilik etkinlikte ilk bin beş yüze girmişiz bu kez. Normalde ilk iki bin beş yüze mi girerdik, üç bine mi girerdik, ne öyle bir şey olurdu. Bu kez bin beş yüze girmişiz. Evet ama burada yani ilk beş yüze girmediğiniz sürece e, uyandırma cevheri kristal alamıyorsunuz. O üzüyor biraz ama onun için girebilmek için yani kredi harcayıp e, ihtiyarların kıdem nişanı mıydı, kıdem, kıdemlinin nişanı mıydı? Onu almamız gerekiyor. E, ve ben krediyi savaşta ustalık değiştirmeye saklıyorum sadece. Onlara kredi harcamıyorum maalesef. Ondan e, bu kadar gelebiliyorum. Yani hep enerji kullanıyorum ben. O enerji kullandığım kadar kıdemli nişanı kullansam zaten direkt girerim top beş yüze çünkü e, bayağı oynuyorum ve beş yüz bin puana kadar getiriyorum enerjiyle falan kıdemlilerin nişanı bitince. Bakalım ittifak etkinliği. Evet, bu üzdü biraz. Top yirmi, top yirmi beşe girememişiz. yirmi beşe giremediğimiz için e, yarısını alabildik T altı ve A üçün. E, yirmi beşe girsek bir de yüzde yirmi beşlik S beş alıyorduk sanırsam ama ben T altı ve A üç, T üç ve A altı, e, konuşamadım. A üç ve T altıdayım. Bu, e, kırk beş bin falan veriyordu eğer ilk yirmi beşe girseydik. Bu biraz eksik kaldı ama kalanını da artık e, ödül kartlarından tamamlayacağız. Sorun yok. Bunu da aldım. Bakalım seçicimizi. Aslında hepsinden dörder tane var. Hangisini seçeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, bir düşüneyim. Çünkü yani kimi yükselteceğimi de bilmiyorum. Şu anda kimi R dört atacağımı da söylemediler. Ben ne olur ne olmaz mistik alacağım. Çünkü Rintra'yı yükselteceğim kesin eninde sonunda. Ama bir tane daha seçeceğim şimdi. Düşüneyim. Şu yeni öne çıkan da kimler vardı? Spot, mistik örümcek falan savunma için. Tekno'ya gerek yok. Bir spot vardı. Ee, yani gene mistik alsam iyi olur aslında diyeceğim ama hadi bilim alalım. Rastgele seçiyorum bir tane. Spot belki attırırlar falan eğer bulursam diye. Evet, aldık. Ve sıralama ödülleri arkadaşlar. Göksel Varlık beşe girdiğimi söylemiştim size. Valla videonun sonunda arkadaşlar sezon tablosu incelerken altmışıncı yetmişinci sırada mıydım neydim, seksen beşe gitmişim bir anda. Valla ucundan kaçırıyorduk Göksel Varlık beşi az kalsın. Evet, seksen bin ödül kartı daha alıyoruz bu yüzden. iki bin altı yıldız andaç kristali parçası toplam dört bin olacak. bir buçuk tane göksel alaşım, üç tane olacak yani toplam göksel alaşımım. Ve e, ikinci kademe alaşım kristaliyle üçüncü kademe e, yüzde onluk ikinci kademe alaşım kristali parçası oluyor. Ve üçer tane üçüncü kademe alaşım ve bir tane de ikinci kademe temel alaşım alıyoruz her zamankinden. Aldım ve ödüllerimizi aldık. Şimdi dönelim şöyle. Ekranı bir etkinliklere gelelim.
Bakalım tamamlandı kısmında nerede? Savaş alanı ittifak etkinliği gördüğünüz gibi. E, top üçte Kaos İttifakı deli gibi oynuyor ama Kaos İttifakı'ndaki herkesi yendim bu sezon. E, T C N'den kimisini yenip kimisine yenildim. Deli gibi kadroları var çünkü onların. N Y İttifakı da aynı şekilde. Bakalım K O İttifakı deli gibi oynuyor. New Nation top ona girmiş. Bizimkiler çok oynamadı ya. Normalde New Nation'da yani Fintech zaten deli gibi oynuyor sanırsam. Yok, Fintech çok oynamıyor. Az oynuyor ama yukarılara çıkıyor sanırsam. Ee, tam tersi de olabilir. Ondan sonra K T bir var. O da deli gibi oynuyor. Ondan böyle yukarıdalar. Bizde deli gibi oynamadılar bu sezon. Bayağı kızdı bizim ittifakta. Niye savaş alanı oynamıyorsunuz diye. Baksanıza D S V G bile üstümüzde. Evet, top otuza bakacaktım sadece. Şöyle ödüllere de gelelim. Evet. Bakın yirmi beşinci olsak bir de ekstradan bunu alacaktık. beşinci kademe S beş kristali. Ha, otuz dört bin iki yüzmüş. Ben kırk beş bin bir şey bekliyordum. Aşırı fark etmiyormuş ama yine de girebilirdik. Bence birazcık o, o fark etti. Ondan sonra tek kişilik müsabakalara bakalım. Burada ne varmış? dört yüz yetmiş yedi bin yapmışım. Evet, bin dört yüz ikinci. The Key tabii ki birinci adam deli gibi puan yaptı. Yaptığı puanı size göstereyim hatta. E, ittifak etkinliğinde gerçi siz görmüşsünüzdür. Evet, öyle öyle gidiyor. Kurt Mucoç. Baba bin dokuz yüz üç ama oynamışlar. Ee, Zamir Park. Yok, tanıdığım kimse yok sanırsam bu buralarda. Geleyim şuraya hemen. Evet, The Key'e baksanıza neredeyse iki milyon puan yapmış tek başına ittifak katılımında. Yani solo etkinlikte de yani bu kaça denk geliyor? Yani bir buçuk milyon, bir nokta yedi milyon falan olabilir diye düşünüyorum. Evet. Şimdi bu ödül kartlarıyla ne yapacağız? doksan bin tane ödül kartımız oldu. Şöyle mağazaya gidelim. Savaş alanı. Evet, öncelikle elli tane taş alıyoruz tabii ki de. Taşları olabildiğince fulllemek lazım. Yeni öne çıkan da yaklaşıyor. Hepsini deli gibi harcamayacağım daha. Biraz bekleteceğim. Hmm, bakıyorum. Evet, A üç eksiğim var. Şunları alalım. Evet, A üçümün oluşmuş olması lazım şu anda. Aa, evet, oluşmuş. altı tane oldu bu da. Bu zaten altı taneydi sanırsam. Bunu bekleteceğim. Ondan sonra yeni öne, yeni öne çıkan kristali geliyor. Onun için biraz parça alalım. Evet, kaç parçamız kaldı? otuz sekiz bin. Evet, şu anda bunları almaya gerek yok. T altı almaya gerek yok. Biraz saklayalım. Hmm, şu yüzde yirmi beşlik birinci kademe parçasını da alalım. Ya bir beceri bir türlü oluşmadı arkadaşlar. Beceri oluşturmaya çalışıyorum. Vermiyor. İnatla beceri vermiyor. Vallahi. Şunlardan, şunları hep alıyorum zaten. Minnacık savaş alanı kartı istiyor. Yani ödül kartı istiyor. Bu çok pahalı. iki yüz yetmiş beş parça için yüz yetmiş beş parça için iki bin iki yüz elli vermem asla.
Zaten Zafer Parkur ödüllerinden alıyoruz onu. Evet. Bu yenilendikten sonra tekrar alacağım zaten. Pazartesi günü yenileniyor. İki, iki, iki defa daha tekrar ellilik alabiliyorum. Böylece iki yüze yaklaşırım iyice. Tamam, şimdilik böyle dursun. Stoğu bir kontrol edeyim. Neye bakacaktım ben? Katalizörler diyeyim, evet. Evet, bakın bu altı tane var zaten. iki R dört atılır. Ve bu da altı tane oldu. iki, iki R dört atmaya müsaitim I S O geldiği zaman. Bakayım şu da yani yarısından fazlası oluşmuş ama daha üç tane daha lazım bundan. İkinci R beş için. Evet, iki tane daha R dört garanti geliyor. Yani yirmi iki tane R dördümüz olacak. Ee, bana at R dörtlerini dediklerini, dedikten sonra ve I S O ben bulduktan sonra. Şimdi kristallere gidelim bakalım açılacak neyimiz var. Evet, biriktiriyorum diğer kristal. Evet, şunları bir açalım. yüz tane. Evet, bunu genel verse çok güzel olurdu gerçekten ama biraz daha yukarı yerleşmek lazım geneller için. Evet, hepsinden eşit oldu gibi. Mistiği çok verdi. Ne güzel. Rintra'ya basarım bunları. Hmm. Tamam. Kristallere dönelim şimdi. Şu yüzde yirmi beşliği açalım. Ver artık bir beceri, gene vermedi tabii ki. Verse şaşardım. İkinci kademe alaşımları açalım. Evet, bir bilim bir de mistiğimiz oldu. Bu neymiş? Ha, bu da parçacıkları. Güzel. Rastgele açıyorum işte. Ne kadar iyi ne kadar kötü bilmiyorum hangisini açmam gerekiyor falan. Başka kalmadı galiba. Sadece alaşım kristallerini açıyorduk. Şöyle bakalım. yirmi, iki yüz yirmi üç bin olmuş parçamız. Öne çıkana bir bakalım. Çarşamba yenilenecek sanırsam. Çarşamba mıydı, salı mıydı hatırlamıyorum. Çarşamba sanırsam. Bununla birlikte onla çarpsak yüz elli bin oluyor. yüz altmış beş bin, yüz seksen bin, iki yüz beş bin, iki yüz yirmi bin. Şimdi ben kaç tane saydım? <laughs> yüz altmış beş bin bir, yüz seksen bin iki, iki yüz beş bin üç, iki yüz yirmi bin dört. Yani on dört tane açabiliyorum şu anda. Ee, iki yüz otuz beş bin yapsam ben bunu on beş tane açacağım çarşamba günü. Yine öne çıkanı zaten da gördünüz hepiniz arkadaşlar. Yani şuradaki şampiyonlar gelecek büyük ihtimalle. Artı Absorbing Man. Buradan birini çıkaracağız ve Absorbing Man ekleyelim. Ay, bir dakika ya, bunlar aynı kristaller, pardon. Burada Spot, üstün örümcek, üst, rezil demir adam falan filan. Absorbing Man. Açıkçası diğer üç hero kafamdan uçmuş gitmiş. Hiç hatırlamıyorum başka neyi ekleyeceklerini. Shuri var, Shuri olur, Attuma olur. Aynen, Shuri ve Attuma. Bir de bir kişi daha. İşte onları bekleyeceğiz. Bir de Ajan Venom'dan no, klasik Venom bulmak istiyorum. Ekstradan. Onlar bende yok çünkü. Evet, altı yıldızlı andaç kristalimiz de dört bin oldu. Bunun olması için daha üç sezon beklememiz lazım ekstradan vermezlerse. Ee, hediye etkinliğinde top otuza yerleşenler zaten bunu aldılar direkt. altı yıldızlı andaçları var onların şu anda.
Onun dışında başka bir şey var mı ona bakayım. Son bir kez daha kontrol yapayım kristallerime. Sonra videoyu sonlandıralım. Ve Göksel beşe de bu şekilde tekrar girmiş olduk. Her seferinde hedefim Göksel beş. Çünkü Göksel dört üstüne girebilmek için arkadaşlar deli gibi buna zaman ayırıp deli gibi oynamak lazım. O kadar zaman yok maalesef bunu oynayacak. Yani Göksel beşte kalmaz, kalmak bile biraz zaman alıyor benden. Bir tane savaş alanında eli üç round yapmazsanız en az sekiz dokuz dakika sürüyor. üç round yaparsanız yani on üç dakikaya kadar çıkıyor zaten. Bir saatte yani e, hep üç round yapsanız dört beş oyun falan atabiliyorsunuz. Onu bir kaybedeceksiniz, bir kazanacaksınız, bir kaybedeceksiniz, bir kazanacaksınız. Deli gibi oynamanız gerekiyor yani. Ondan yani pek sevmiyorum öyle telefona kilitlenmeyi tek bir seferde. Bir de ama yayınını yapabilsem bunu telefonu değiştirdiğimde arkadaşlar çok taze olacak vallahi. Hep birlikte Göksel beşe tırman, tırmanırız yani inşallah bir gün. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Umarım siz de istediğiniz yere yerleşmişsinizdir savaş alanlarında. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.